Merakla bekleyeceğimiz bir fragman daha YouTube üzerinden yayınlanmıştı. Ezel hayranlarını tekrar bir araya toplamayı düşünen bir film. Dayı Bir Adamın Hikayesi. Bu arada böyle isimler bu aralar moda oldu sanırım. sıfır bir, Bir Zamanlar Adana'da gibi bir şeyi tutturanın arkasında kesinlikle kuyruk oluşuyor. Neyse, gelin bu filmde ne anlatılacak, kimler oynayacak, ne zaman vizyona girecek, Ezel karakteri filmde var mı? Hep beraber bakalım. Geçtiğimiz aylarda yayınlanan Dayı Bir Adamın Hikayesi filmin tanıtım videosu Ezel dizisinin hayranlarına oldukça heyecan vermişti. Ufuk Bayraktar'ın başrolünde yer aldığı bilinen yapımın senaristliğini ise Ufuk Bayraktar'ın abisi Uğur Bayraktar ve Serkan Öztürk ikilisinin üstlendiği açıklandı. Filmin YouTube'da paylaşılan tanıtım videosu yaklaşık iki dakika uzunluğunda. Fragman sadece dayı karakteri üzerinden ve olay örgüsünden bağımsız iki dakikalık bir video olarak karşımıza geldi. Söylentilere göre Dayı filminin hikaye danışmanlığını geçtiğimiz dönemlerde hapishaneye girmiş olan Ufuk Bayraktar yapmış. Dizide dayının gençliğine hayat veren Ufuk Bayraktar bin dokuz yüz seksen bir İstanbul doğumlu. Ezel, Kader ve Dağ gibi yapımlarda parladı ve ön plana çıktı. Kader filmindeki rolü ile yirmi altıncı İstanbul Film Festivali en iyi erkek oyuncu ödülünü kazandı. Çanakkale bin dokuz yüz on beş adlı filmde Seyit Onbaşı rolüyle beyaz perdeye geldi. iki bin on beş yılında başrolünü Hasibe Eren ve Selen Domaç ile paylaştığı Kümes adlı filmin senaryosunu yazıp kendisi yönetmenliğini yapmıştı. iki bin on altıda ise ilkinde yer aldığı Alper Çağlar'ın Dağ iki filminde başrolde yer aldı. Bir dönem Sevda Kuş'un Kanadında isimli ağır propaganda içeren bir dizide oynamış olsa da sevilen bir oyuncu diyebiliriz. Yeni filmin detayları henüz bilinmese de tanıtım videosunu izleyenler yapımın Ezel dizisindeki Ramiz Karaeski karakteriyle ilgili olacağını düşünüyorlar. Zaten Ezel'de dayının gelişimi tam anlatılmamıştı. Belki de Türk televizyon tarihinin en sevilen, en merak edilen karakterlerinden birisiydi Ramiz Karaeski. Ama cebinde de bir bıçakla İstanbul'a geldikten sonra kısıtlı bir hikaye izledik. Aleme girişi, ilk raconu, ilk icraatı, aşkı, ailesi, torunu, düşman oluşundan bahsedilmedi. Basit bir kabadayının nasıl böyle kitap kurdu, oyun kurucu birisi olmayı akıl ettiği belli değil. Ne oldu da bu kadar kitap okudu, hikaye öğrendi, dostlar edindi? Bunu hakkıyla anlatan bir film güzel olabilir. Ama bu film öyle olacak mı? İşte onu izleyip göreceğiz. Dizide entelektüel, bilge, babacan, korumacı, eski kabadayı haliyle en hayranlık uyandıran karakterdi. Racon koyduğu zaman kanun olurdu. Poker kağıtlarını elinin tersiyle keser, sürmene bıçağını cebinden ayırmazdı. Dayı fakir fukaraya çok yardım ederdi ve bir özelliği de bütün çocuklarının aynı gün ölmesiydi. Ramiz Karaeski dizi boyunca Hasan Sabbah'tan, Mevlana'dan, Şems'ten, Shakespeare'den, Ömer Hayyam'dan, Oscar Wilde'dan alıntılar yaparak Ezel'e yol gösterirdi. Dizide Ömer yani Ezel hapishaneden kurtulup yüzünü değiştirmesini ve intikamını Ramiz'e borçludur. Fakat Ramiz dayı da kendi intikamı için onu kullanır ve bir yerde ikisinin intikamı da kesişir. Ramiz dayı gençliğinde çok iyi arkadaş olduğu Kenan Birkan'la aynı kıza aşık olmak gibi bir hata yapar. Paylaşılamayan Selma da Ramiz'i tercih eder ve böylece Kenan'la arasında bir düşmanlık başlar. Bu düşmanlık kan davasına dönüşür. Ezel'i de bu yolda kendisine yoldaş yapar. Çok sonraları kızını Kenan Birkan'ın elinden kurtarmak için girdiği bir çatışmada bir sürü kurşun yiyerek ölür. Ardından bütün yeraltı dünyası yasa boğulur ve Ramiz Karaeski sayfası böylece kapanır. Filmin de dizideki gibi bu Ramiz Karaeski karakteriyle ilgili olacağı düşünülüyor. Bildiğiniz üzere Ufuk Bayraktar Ezel dizisinde Ramiz Dayı karakterine gençlik dönemlerine hayat vermişti. Filmin Ezel'deki Ramiz Dayı karakterinin gençliğini mi yoksa bambaşka bir karakterin hikayesini mi anlatacağı yine de tam olarak bilinmiyor. Çünkü Ay Yapım ve Ezel dizisinin senaristleri Kerem Deren ve Pınar Bulut'un filme tepkileri ne olacak ya da haberleri var mı? Varsa neden izin verdiler bilinmiyor. Bildiğiniz üzere Ezel dizisinin usta oyuncusu Yeğen repliği ile tanınan Tuncel Kurtiz iki bin on üçte hayata veda etmişti. Bu yüzden bu tarz repliklerin nasıl verileceği ya da başka bir dayının sesinin ne kadar benimseneceği de soru işaretlerine neden oldu. Fakat fragmanda seslendirmeyi Turgay Tanülkü üstlenmiş. Benzer bir ses tonu diyebiliriz. Umarım film Ezel hayran kitlesinin beklentileri altında kalmaz. Bu aşamada yalnızca tanıtım videosu paylaşıldı. Ama Hatay, Samsun, İstanbul ve Ankara'da geçen projenin yeni yılda vizyona gireceği söyleniyor. Şimdiden herkese iyi seyirler.